Sonunda Fethiye'deyiz. Damla şefime kavuşmaya geldim. Damli, gerçekten burası harika olmuş. Olcan hemen yerleşti. <laughs> Şimdi hemen mutfağa kontrole gidiyoruz. Cem şefim de burada.
Merhabalar.
Şefim, çok açım.
Hemen hazırlıyorum.
Tamam, hadi bakalım.
Evet, buyurun efendim.
Oley.
Teşekkür ederim.
Of, çok iyi, çok iyi Damla. Afiyet. Damliş'cim, çok teşekkür ediyorum. Kahve köşesine doğru yola çıkıyorum. Sundays'in en güzel köşesine oturduk. Herkes burada story koyuyordu. Kıskanıyordum valla. Ay, Damlaların eve geldik. O kadar güzel ki bayıldım. Fethiye akşamüstüsüne hazır mıyız? <laughs> Sahile geldik ama felaket bir rüzgar var bugün. Ama tabii biz esas bu mekan için geldik aslında buraya. Çok merak ettiğim bir İtalyan restoranı var. Sundays'imin üstüne gül koklayıp buraya gelmiş bulunmaktayız. Çok teşekkürler. Üstündeki tiftik et çok iyi. Hocam aman hocam. Bu kıvrak hareketler.
To be social.
Aa, nasıl bir yer? Ve dönüp dolaşıp yine mekanımıza geldik. <laughs> Şu an Azmak Nehri'ne doğru keyifli bir yoldan yürüyoruz. <laughs> O kadar huzurlu ve güzel bir ortam var ki yani kelimelerle anlatamam size.
Evet, Zeynep'in ördek sevdası.
Huzur, resmen huzur. Gelir gelmez yine kendime alacak bir şey buldum gördüğünüz gibi. Çok güzel. Şu yazlık modu o kadar özlenmiş ki. Burada böyle tekneler var. Azmak Koyu'nun içerisine tur yapılabiliyormuş. Ya benim için cennetin tanımı bu şu anda. Kazlarla birlikte Azmak Nehri. Şu anda Akyaka plajına geldik. Vallahi bayağı denize giren insanlar var. Her gittiğim yerde bir köpek buluyorumdur. Nasıl tatlı bir şeysin sen ya. Huhu, teşekkür ederim. <laughs> Yemek yemeye Damla ve Cem'in daha önce geldiği Halil'in Yeri isimli bir mekana geldik. Ne güzel bir yermiş burası da ya. Manzaramıza bakın Allah aşkına. Minik kazlar anneleriyle yüzüyor. Evet, galiba hayattaki yeni hayalim Akyaka'da bir ev sahibi olmak. <laughs>